Cuma bayram günü, meleklere seyran günü, camilere dönmüş yönü, gelenlere selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bu mübarek cuma günü hürmetine tüm hastalara şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, yangınlardan muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Filistin'deki, Arakan'daki kardeşlerimizi kurtuluş erdir Allah'ım. Allah'ım benim sevenlerimi, takipçilerimi, hayranlarımı daima mutlu et. Onlar beni mutlu ediyor. Sen de onların yanında ol Allah'ım. Allah'ım annem, babamı, kardeşimi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle Allah'ım. Ülkemizi her türlü afetlerden, savaşlardan, depremlerden, düşman işgalinden muhafaza eyle Allah'ım. Amin. İnşallah hepimizin cuması mübarek olsun inşallah.